Merhaba arkadaşlar. Sizlerle video çekiyoruz. Uzun zaman derken bir yıl geçti arkadaşlar. Şimdi sizlerle ne video çekmemi söyleyiniz. Benim uzun videolarım hiç beğeni atmıyorsunuz. Lütfen bu videoma beğeni atın arkadaşlar. Şimdi biraz dolaşıyoruz. Gidiyoruz. Arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz, gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar okulda öğrenci var mı diye bakacağız. Varsa video biter. Bakalım. Ve yok. Şimdi. Aa, var. Şimdi ne yapacağım ben arkadaşlar? Arkadaşlar yardım edin. Üzerime üzerime geliyor bu. Bir de çiçek koymuş. Ne? Kaçın. Bakın arkadaşlar şurada. Şurada. Aa bak burada. Kaçın kaçın. Şimdi video bitti.